Maç bitiyor, Fenerbahçeliler seviniyor. Sevgili seyirciler, Fenerbahçeliler seviniyor. Bursa'dan net bir bilgi almaya çalışıyoruz ama Fenerbahçe, Fenerbahçe şampiyon gibi seviniyor.
Evet, net bilgi Bursa'nın iki bir kazandığı yönünde ama sahanın içi ana baba günü oldu sevgili izleyiciler.
Sonuçta taraftar sahaya indi. Saraçoğlu çimleri insanla doldu. Zaten stadın yakılmasına varan olaylar da bu geçici coşkunun hüsrana dönüşmesiyle patlayacaktı.
iki bin dokuz iki bin on şampiyonu Fenerbahçe!
Ve Kadıköy'ü yıkan ikinci anons yapıldı. Sevinç bir anda şoka dönüştü.
Arkadaşlar bitmemiş. Bursa. Bursa mı iki bin ya? Boşaltın sahayı arkadaşlar. Bursa yanlış bilgi gelmiş. Boşaltın.
Nasıl Bursa şampiyon ya Uğur? Ne diyor ya? Yok be kardeşim, adam söylüyor. Anons yaptı abi adam. Gel gel.
Maçın hakem dörtlüsü ve az sayıdaki Trabzon taraftarı kutlamalar sırasında stadı terk etti. Bu da olayların boyutunun büyümesinin önüne geçti. Yaşanan şok kameraya böyle yansıdı.
Bursa şampiyon yazıyor. iki bin. Boşaltır mısınız?
Gerçek anlaşılıp Bursa şampiyon anonsu yapılınca sevinç yerini öfkeye bıraktı. Çılgına dönen fanatikler stadın koltuklarını kırdı, tribünleri ateşe verdi. Tribünleri sakinleştirmek mümkün olmadı. Şampiyonluk gelince dünyayı yakarız diyen sarı lacivertliler kaçan şampiyonluğun acısını stat'tan çıkardı. Bu sırada kale arkası ve Fenerium tribünlerinin birleştiği nokta hareketlendi. Taraftarlar anonsu yapan kişinin saha içinde değil orada olduğunu sandığı için özel bölmeyi kırıp döktü. İnfial giderek büyüdü. Saraçoğlu farklı noktalardan alev aldı. Fanatikler oturdukları bölümleri ard arda ateşe verdi. Hem kale arkası hem maraton tribünü yanıyordu. İtfaiye araçları saha içine girerek tribünleri saran alevlere müdahale etti.
Yükselen alevlerle stat facianın eşiğine geldi.
Nasıl yakınlaşıyor Vural bu? Ha? Video yakınlaştı. Gaz sıkıyor bak. Nasıl dövüyorlar Vural?
Hepinizin anasını sikeyim ben. Bu dünyanın amına koyduk be. Siz insan mısınız be? Bu yapılanları unutmayacağız ama. Emniyetin de güvenliğin de anasını sikeyim.
Ağzını kapat hala, gaz attılar. Gaz sıktılar, ağzını kapat. Şunu çıkart, ağzına sarkıt. Şunu buraya da fırlat. Çıkar şunu üstüne. Ağzını aç.
Biber gazı sıktı orospu çocukları ya. Allah'ın belaları.
Geçmiş olsun. Hiç takma kafaya.
Evet, bir derbi oynandı İstanbul'da. Dünya derbisi deniyor adına. Dünya derbisi dünya derbisi olmasına da söyleyin, hangi dünya derbisinde ya da derbi olmayan herhangi bir maçta yaşanıyor böyle olaylar acaba? Tribüne girenler tek tek aranmıyor mu? Bozuk paraları, çakmakları bile alınmıyor mu? Bozuk paralar, çakmaklar alınırken yanıcı maddeler nasıl oluyor da görülmüyor? Bir derbi böyle hatırlanacak ne yazık ki. Futbolun güzellikleri yerine futbolda olmaması, hatta hiçbir yerde olmaması gereken görüntülerle. Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi ne yazık ki. İşte maçtan önce taraftarların görüşleri.
Alkış yok. Elimizden gelen bütün çirkefliği açık açık söylüyoruz, yapacağız. Bütün çirkefliği.
Bugün ya Galatasaray bu maçı kazanacak burada ya da yani bu stat'tan çıkış olmayacak kesinlikle. Maç yarıda kalacak. Bir kere onu herkes bilsin.
Ve maçtan saatlerce öncesi. Sanırsınız kıyamet kopacak az sonra. Polis ordusu stadın etrafında. Biber gazı, havada uçuşan koltuklar, yumruklar ve buz gibi soğuk görüntüsü olan bir tabanca. İşte böyleydi görüntüler futbolcular sahaya çıktığında. Umursamadılar da görüntüleri aslında. Uzun bir aradan sonra karşılaşan arkadaşlar gibiydiler. Hasan Şaş'sa bir öfkeliydi bir öfkeliydi ki zor sakinleştirildi.
Hasan daha sonra da arkadaşlarının yanındaydı. Fenerbahçeli yedeklerse kulübede yerlerini alacaklardı. David önce çıkmıştı. Bakın başına ne geldi.
Abi böyle bir şey yok. Çantayı getir, çantayı, çantayı getir, çanta. Abi adam başından bir şekilde almasın ya.
Diğerleri de zorlukla girebildi kulübeye. Ali Sami Yen'deki en sakin an İstiklal Marşı'nın okunduğu andı. O sırada da Fenerbahçe Başkan Vekili Nihat Özdemir'e bir taraftar espri yaptı. İstiklal Marşı biter bitmez yine başladı aynı görüntüler. Maç başladı o sırada. Başladı ama sahaya yağan yağanaydı. İşin enteresanı o kadar su dolu pet şişeyi acaba nereden bulmuşlardı? Kim bilir kaç koli su harcandı. Oyun duruyordu, yağanlar durmuyordu. Fenerbahçe o sırada faul kazandı. Topun başında Tümer vardı. Tribündeki gerilim sahayı da mı etkiliyordu yoksa?
Sadece futbolcular değildi etkilenen olaylardan. Saha kenarında görevini yapmaya çalışan Vatan Gazetesi foto muhabiri Haydar Tanışan taburesini geçirmişti kafasına. Herkes kendine siper olacak bir şeyler peşindeydi. Fenerbahçe'nin ikinci golü de geldi sonra. Atılanlar daha da arttı. Tribünlerde adeta yangın vardı.